Bu sene yine her zaman olduğu gibi Bayraklı'da hayvan pazarımız kuruldu. Bayraklı Kaymakamlığı'nın başkanlığında, müftülüğün de sekreteryasında kurban komisyonumuz hazırlandı ve bununla ilgili çalışmaları belediyemizin öncülüğünde tüm kurum ve kurumlar ortaklaşa çalışarak iş yapmaya başladı. Ülkenin hemen hemen her yerinden burada hayvanlar mevcut. Bayraklı Belediyesi olarak burada temizlik işleri her gün hayvanların altlarını temizliyorlar. İlaçlama ekibimiz sürekli burada ilaçlama yapıyor. Zabıta müdürlüğümüz buradaki hayvanların giriş çıkışlarını kontrol ediyor. Biz Veteriner İşleri Müdürlüğü olarak hayvanların sağlıklı bir şekilde olup olmadığını kontrollerini yapıyoruz. Ayrıca kurban günü birinci ve ikinci gün olası hayvan kaçışlarında onların yakalanması ile ilgili iş ve işlemleri yapıyoruz.
Pazar açılalı ben bu pazardayım. İmkanlar çok güzel. Suyumuzda, elektriğimizde, temizlikte bir sıkıntımız yok.
Memnun olmasak gelmek. 9 senedir buradayız. Bayraklı Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz. Elinden gelen imkanı sağlıyor. Zabıtamız başımızda, temizlikçilerimiz başımızda, arkadaşlarımız mümkün olduğu kadar bize yardımcı oluyor. Örnek vereyim, bir en ufak bir şeyde tedarikte hemen yetişiyorlar. Sağ olsunlar. Her ihtiyacımızı karşılıyorlar. Yani. Memnunuz.